Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili yaylar. Bakalım sevgili yayların aşkla ilgili olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Nelerle karşı karşıya kalabilirler? Ayrı olanların barışma olasılığı ne? Hayatında hiç kimse olmayan yaylar için yeni bir aşk var mı ufukta? Ve hali hazırda güncel olan ilişkinizde herhangi bir değişiklik, bir değişim yaşama olasılığınız nedir? Buna bakacağız. Sesim biraz kötü geliyor olabilir, kusuruma bakmayın. Biraz hasta mı olacağım? Öyle bir şeyler olacak sanırım. Anlayamadım. Şimdi bir kısım yaylar için şunu söylüyor. Bunlar gerçek anlamda birbirine aşık bir çift. Aralarında öyle zannediyorum ki ufak tefek böyle bir problem yaşanmış olabilir. Evet. Bir haberleşme olacak bunların arasında. Kaynak aranarak yapılacak bir haberleşme. Muhtemelen bunlar küsmüşler. Tam anlamıyla bir ayrılık denemez aslında. Ufak böyle bir mola gibi ya da böyle bir kırgınlık gibi bir durum yaşanmış aralarında ama birbirlerine karşı sevgileri gerçekten çok güçlü. İkisi de özellikle yay hani şunu söylüyor. Sen benim güvenli alanımsın, güvenli kıyımsın. Hani ben sende sakinleşiyorum. Sana sığınmak bana mutluluk veriyor. Yani böyle bir tutumu var yayın. Bir konuşma olacak aralarında. Konu şey gibi böyle sanki bunların küslüğü veya işte ne bileyim bir şekilde kırılmaları birbirine daha çok böyle yay kırılmış gibi duruyor. Sanki böyle bir yanlış anlaşılma, böyle bir hani kasıtlı yapılmamış bir hata. Bununla alakalı zaten sözler söylenecek. Bir şekilde bir gönül alınacak olarak gözüküyor aslında. Ve bir şekilde yayın kafasındaki o soru işareti, yani böyle çok seviyorum, aşığım ama hani o bana bunu nasıl yaptı, beni nasıl incitti dediği konu neyse bununla ilgili aslında bir aydınlanma yaşayacak. Kafasındaki şüphelerin ve soru işaretlerinin kalkacağı bir konuşma yaşayacaklar ve bir barış sağlanacak olarak gözüküyor. Güzel çıktı. Zaten bunlar ayrılmazlar. Neden? Gerçek anlamda birbirlerine kuvvetli bir sevgileri, bir aşkları var. Yay ne kadar ve nasıl böyle şunu düşünüyorsa hani o benim güvenli alanım, partner de aynı şeyi düşünüyor aslında. Hani partnerin burada yay karşıtı bir bakış açısı yok duygu anlamında. O yüzden daha çok böyle gönül alma, yanlış anlaşılmayı düzeltme vesaire gibi bir çabası olacak partnerin.
Şimdi bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Yayların olgun erkekleri. Bunlar şimdi bir karar vermişler. Fakat karar şöyle bir karar. Aslında aldatma üzerine bir karar. Kafa, ya bir sanki böyle bir partnerle kavga edilmiş, fırsattan istifade bir aldatma yaşanacak. Bir değişim yaşanacak ama bunun kadersel olduğu gözüküyor. Biraz böyle seksle alakalı, sanki partnerle problem yaşamış da sadece seks için böyle bir aldatma yaşayacağı ve bunun karşısında bir tepki alacağı gözüküyor. Ama tepkiye karşı çok sessiz kalacak bir yaylar, yayların olgun erkekleri. Valla şunu söyleyeyim. Yayların, yani bu kısımdaki olgun erkekleri için konuşuyorum. Bu aldatma, yani partneriniz bir yay erkeği ise burada yaşanacak aldatma tamamen böyle oturup düşünülüp taşınıp karar verilmiş. Bir şekilde hani öylesine bir aldatma değil. Aslında planlı programlı fakat sadece seks bazlı. Herhangi bir şekilde bir duygu yok arada. Ama ses, yani sen ne dersen de sonrasında sessiz kalacak ve böyle tepkisiz kalacak. Hani ben seks için yaptım diyecek. Çünkü sanki buradaki yay partnerlerin, yani pardon yaylarda, yayların olgun erkeklerinde daha çok olgun olarak gözüküyor. Seksle alakalı bir problem var. O problemden kaynaklı partnerle alakalı seks problemi yaşadığı için böyle bir aldatma olayına girecek. Orada çok sağlıklı bir durum yok aslında. Çok hani duyguyla olmadığı için çok bir şey söylenemese de ama işin içinde bir aldatma var ve planlı programlı bir aldatma var. Yani karşınıza böyle bir şey çıktığında bu sizi aldatan yay erkeğinin planlayarak yaptığı bir şey olduğunu unutmayın. Çok net. Evet. Şimdi bir kısım yaylar için şunu söyle. Bunlar bir şeyleri geride bırakmışlar ilişkiyle alakalı. Çünkü çok fedakarlık yapmışlar ama ikiyüzlülük görmüşler. Aslında normal şartlarda hala ben işte bu adamı ya da bu kadının düzeleceğine inanıyorum ya, ben bekliyorum hala diyorlar ama buradaki kartlarda gayet şunu söylüyor. Diyor ki hayır tatlım, düzelmeyecek. Sen sabırla beklesen de bu adam veya bu kadına yapmış olduğun fedakarlıkların karşılığını alamayacaksın. O yüzden bitti ilişkin, bunu kabullenmen gerekiyor. Yani sabitlendi. Sen ne kadar, hani bunlar biraz dua ediyorlar işte, hani barışalım edelim vesaire gibi bir duaları var bunların. Olumlu yönde duaları ama maalesef yani aslında dua etmekten ziyade oturup kabullenmeyi denemeniz gerekiyor hayatım, çok net. Üzgünüm bebişko.
Zaten yapılan fedakarlıkların karşılığı hep 200 olarak, 200'lük olarak geri dönmüş. Kız konuşamıyorum yine. Yine konuşamıyorum. Acaba neden? Neyse. Şimdi hayatım. Bir kısım yaylar için şunu söylüyor. İş yeri aşkından ayrılan yaylar var burada. Kısmetli gördükleri bir durum olmasına karşın bir şekilde bir ayrılık yaşanmış. Aslında hali hazırda sadece böyle yay tarafından kısmetli görülmesinin yanı sıra zaten aslında kısmetli de bir ilişkiymiş. Yani normalde şanslı bir ilişkiymiş ama ne olduysa böyle kavga ya da mahkemelik bir olayla alakalı bunların ilişkisi zarar görmüş. Yani partnerin kendine ait, şöyle söyleyeyim mesela, örnek veriyorum. Partner cezaevine girmiş olabilir. Partnerin çünkü mahkemelik bir olayından kaynaklı böyle bir tam anlamıyla kopuş olmasa da bir şekilde bir kavga, bir ayrılık, yani mecbur bir ayrılık da olabilir bu. Böyle bir durumla karşı karşıya kalacaklar bunlar ya da kalmışlar. Yay daha çok böyle içine kapanıp hani ben artık ne yapmalıyım, ne etmeliyim gibi böyle bir şeye, ne derler ona, içe dönüşe tutulacak aslında. Biraz böyle kendini dinlemesi aslında yay için iyi olacak çünkü o arada biraz böyle hani bir şeyleri dengelemek, bir şeyleri yargılamak, hani nasıl olmalı, nasıl yapmalıyım gibi böyle bir durumun içinde kendini bulacak ve orada biraz aslında kendini geri çekmesi gerektiğini farkına varacak. Fakat gel gelelim sonrasında hani tam kendini alıştırmışken aslında hani bu ilişki evet şanslı, güzel, okey ama hani bununla olmaz demeleri gereken ve bu kararı tam verecekleri yerde, kendini geri çekecekleri yerde bir şey olacak, hırt fırt diyecekler, tekrar bir barışla karşı karşıya kalacaklar. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. Yani örnek olarak en yakın örnek, kendi hayatınıza yorabileceğiniz en yakın örnek şu. Partneriniz cezaevine girer. Siz evet çok kısmetli, çok iyi, çok şanslı bir beraberliktir normalde ama cezaevine girmesi senin için ve senin çevren için çok aslında olumsuz bir şeydir. İlişkinin buradaki kısmeti yine bakidir ama sana karşı olmaması gereken bir durum olduğu için bu cezaevi olayı kendini geri çekmek zorunda kalırsın ya da kalmak zorunda kalırsın. Ama gel gelelim tam bu kararı verdiğinde partnerin cezaevinden çıkar ve tekrar bir barış sağlanır. Buradaki en böyle net özet bu. Bunu kendi hayatınıza göre yorun. Bunu cezaevi olarak adlandırmayın. Bir kavgada olabilir. Benzer bir durumla karşı karşıya kalma olasılığınız çok yüksek. O yüzden benim örneğime göre kendiniz örneklendirin derim.
Evet, şimdi bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Yaylar yeni bir başlangıç yapmış buradakiler. Aslında çok böyle güzel, bomba gibi bir ilişkiye başlamışlar diyebilirim. Ama bu ilişkide ne hikmetse bu başlatmada bir gizlilik. Çünkü adam evli veya kadın evli, öyle söyleyeyim. Şöyle çok net, ilişki çok güzel. Böyle güçlü bir başlangıç. Sadece ilişkideki tek sorun hani aşkla, işte sevgiyle ya da seksle ilgili bir sorun yok. Sadece yay diyor ki aslında bu ben değilim. Yani olmak istemediğim bir yerdeyim. Olmak istemediğim bir ilişkinin içindeyim. Yanlış bir ilişkinin içindeyim ama aması güzel. Yaptım bir kere, başlattım diyecek. Ve gizli kalsın. Üstünü örtelim. Ben yaşayayım. Evliliğiyle bu arada evli olan taraf kimse onun evliliğiyle ilgili de bir sorun yok bu arada. Yani evliliğinde herhangi bir problemi olan biri değil. Evliyken herhangi bir problem yokken işte yayın kadınla ya da adamına aşık olmuş ve bir başlatma yaşamışlar. Burada sadece işte bir belirsizlik, işte bir şeyleri gizleme, bir şeyleri saklama, bu şartlar altında bir ilişki yaşama. Zaten yay o yüzden pek kabul görmüyor ilişkiyi. Ama ilişki başlayacak mı? Başlayacak. Oradaki aslında en önemli şeylerden bir tanesi şuydu. Hangi taraf evliyse evliliğinde herhangi bir problem yok. Evlilik gayet düzgün ve gayet güzel. Yani böyle hani iyi değil, yani gayet güzel bir evlilikten bahsediyor. Ama o arada o güzel evliliğin yanı sıra hangi taraf böyle bir aşık olmuş, yani bir şekilde böyle bir bağlılık olmuş, bir şey hissetmiş, güçlü bir duygu var orada çünkü karşılıklı olduğu için de buna engel olunamamış, yani bu ilişkinin başlamasına yay o yüzden mani olamayacak. Evet, şimdi son olarak da şunu söylüyor. Yayların bir kısmı aslında bunlar tamamen kendileri ayrılmış. Pişmanlık da duymuşlar. Çünkü bakıldığında ilişkileri gayet güzelmiş, verimliymiş ama yay demiş ki ben biraz tek kalmak istiyorum, tek olmak istiyorum. Başkalarıyla, seninle görüşmüyorum ama başkalarıyla görüşüyor da değilim yani. Biraz böyle hissiyatım bu yönde. Daha çok böyle parasal durumları düşünmek zorundayım. Parayla alakalı sanki böyle maddi açıdan ufak tefek problemleri var. Bunları çözmek için ilişkisine hani zaman ayıramayıp maddiyatı halledemeyen, ikisi arasında kalan bir takım böyle insanlar olur ya, yayların bu kısmı böyle.
Tekim, yalnızım, bunu kendim istedim çünkü benim parayla ilgili durumu düzeltmem gerekiyor. Şayet eğer düzeltemezsem şey gibi tam böyle ince bir çizgi olur ya, iflas çizgisi böyle, yani bir şeyleri toparlayamazsa kısa zamanda iflas edecektir ve yıkım yaşanacaktır. Yayın partneri, pardon, yay bunu şey yapıyor. Partner değil, yay tamamen bu yüzden böyle bitirecek ilişkisini. Yoksa bir başkasına aşığım, ölüyorum gibi değil, sadece para için, parayla alakalı kaynak araması gerekip parayla ilgili durum düzeltmesi için. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik.